Esmer ballar daha lezzetli oluyor.
Antalya'nın Akseki ilçesi Çimi Yaylası'ndayız. Takriben 2000 rakamdayız. Bu yıl gördüğünüz gibi hasat arı bal hasat zamanı. Bin bir çeşit çiçekli olan yayla dedikleri Çimi Yaylası burasıdır. Bu sene inşallah her yıldan verimimiz biraz daha kaliteli, bal biraz daha güzel. Çektiğimiz emeğe değdi. Şu anda karakovan dediğimiz kovanlarımızdan bal hasatı yapmaktayız. Bu balları şifa için daha çok, özel yemek için değil de daha çok hastalar için satmaktayız. Allah bereket versin. Çektiğimiz emeğe çok zahmetli bir iş ama çektiğimize değiyor. Bu yıl her yıldan daha çok sipariş aldık. Hemen hemen elimizdeki mevcudiyeti bitirmek üzereyiz. Eğer geçen yılki kadar hasatlarımız az olsaydı çoktan siparişlerimiz bitmiş olabilirdi ama şu an çok az bir balımız kaldı. İnşallah kalanı da kısa bir süre içinde, ki bu yörenin balı hakiki balda olmasından dolayı şu an siparişlerimizi hemen hemen tamamlamak üzereyiz. Yiyenlere afiyet ve şifa olsun. Kovanlarımızın arka kısmındayız şu an. Gördüğünüz gibi her şey orijinal ve doğal. Bir tane ne boya var, çamur dediğimiz bu kapakların altında oluyor hasatlarımız. Burayı açıp buradan ürünümüzü alıp burada yerleştiriyoruz.
Kovanlardan alıp bana veriyor. Burada hani hiç leğenlere koymadan, petek bozulmadan paket yapıyoruz. Bunlar da biraz daha şifalı. Aslında koyu renk diye insanlar biraz daha yadırgıyor ama bal aslında şifalıdır yani. Hepsinde aynı baldır, şifalıdır. İndir ver abi şimdi şunları kapatalım iyicene.
Yaz ayları arılarımı Akseki'nin Alacabeli mevkiine çıkarıyorum kovanlarımı. Burada arıcılık ve hayvancılıkla uğraşıyorum. Bu yıl Allah bereket versin. Geçen yıla göre kovanlarımız daha verimli. Yaklaşık ortalama 20 kilo bal aldık. Geçen yıl bu rakamlar çok düşüktü. 5-6 kilo, 3 kiloya kadar düştü. Bizim balımız şekersiz, doğal bal. Burada çiçek çeşitleri çok fazla. Kekik türü, şekersiz Akseki balı. Akseki'nin balı bir markadır. Şekersiz bal üretiyoruz biz burada. Balımızın değeri şeker vermediğimiz için yaklaşık 150 lira, 150 civarına veriyoruz. Bizim balımız doğaldır. Balımız şekersiz doğaldır. Kovandan çıkmadan önce satılır, siparişini alırız. Allah'a şükür bu sene siparişlerimizi yerine getireceğiz. Yol üzerinde satılanlar, Akseki balı diye satılanlar bal değildir, doğal bal değildir. Akseki balı, doğal bal kovanda alınır. Konya yolu üzerinde Akseki balı diye Akseki bölgesinde satılanlar Akseki balı değildir. İnsanları kandırıyorlar.